2022-2023 sezonu TFF 2. Lig grup kuralları çekildi. TFF Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde gerçekleşen kura çekimine Türkiye Futbol Federasyonu 2. ve 3. Lig kulüplerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Volkan Can, TFF Genel Sekreter Yardımcısı Özcan Şepik, Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın ve kulüp temsilcileri katıldı. Kocaeli Spor adına kura çekimine katılan Yaşar Arslan çektiği kura sonucunda Kocaeli Spor 2022-2023 sezonunda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta yer aldı. Kocaeli Spor'un mücadele edeceği TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta şu takımlar yer aldı. Kocaeli Spor 1461 Trabzon, Adıyaman FK, Ankara Demirspor, Balıkesir Spor, Buca Spor 1928, Zonguldak Kömürspor, Diyarbakır Spor, Etimesgut Belediyespor, Fethiye Spor, Kastamonu Spor, İskenderun Spor, Karacabey Belediyespor, Kırşehir Belediyespor, Pazar Spor, Sarıyer Serik Belediyespor, Van Spor FK, Uşak Spor ve Kırklareli Spor.